Merhabalar, ben uzman diyetisyen Ela Cempel. Bu videomda sizlere kahvaltı meselesinden bahsetmek istiyorum. Bana gelen soruların başında kahvaltı yapmak zorunda mıyız? Kilo vermek için illaki kahvaltıyı 8 ile 10 arasında mı yapmak zorundayız gibi sorular geliyor. Ben de dedim ki neden video çekmeyeyim? Şimdi bunu anlatmak için öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sabah uyandığımız zaman metabolizmamız en azından bir 7-8 saat boyunca aç kalmış oluyor. Güne başladığımız zaman eğer kahvaltıyı uyandığımız saatler içerisinde yapmazsak, ertelersek bu defa metabolizmamız kendi hızını yavaşlatacaktır. Çünkü çalışması için gerekli olan enerjiyi vermemiş olacağız. Buna bağlı olarak ise o açlık süresi eğer uzarsa metabolizma kendi hızını yavaşlatmaya devam eder ve biz bunu sürekli tekrarlar isek metabolizmamız kalıcı bir şekilde yavaşlayabilir. İlk bir gün diyelim ki kahvaltı öğününü atladık, öğle yemeğini yedik. İkinci gün aynısını yaptık. Evet, tartıda bir düşüş olur. Ama sonrasında ise tartıda artışı görürsünüz. Neden? Çünkü metabolizma kendi hızını yavaşlattığı için sonraki öğünlerde yediğinizi depolama meyilinde olur. Peki kahvaltıyı illa 8 ile 10 arasında mı yapmak zorundayız? Hayır, böyle bir zorunluluk yok. Güne diyelim ki 10'da uyanarak başladık. Uyandıktan sonra 2 saat içerisinde kahvaltımızı yapabiliriz. 6'da uyandık, kahvaltımızı istersek 6.30'da yapabiliriz. Yani bu kahvaltı saati kişinin kendi hayatına göre değişiklik göstermektedir. Kahvaltıda peki illaki yumurta yemek zorunda mıyız ya da yulaf yemek zorunda mıyız? Arkadaşlar böyle bir zorunluluk yok. Herkesin sevdiği besin grupları ya da herkesin sevdiği öğünler farklıdır. Herkes yumurta sevmek zorunda ya da herkes peynir, zeytin sevmek zorunda değil. İlla diyete başlayacağım, kahvaltıda peynir, zeytin yemek zorunluluğu var ama ben yemek istemiyorum diye düşünüyorsanız lütfen rahat olun. Kahvaltı yapmak istemiyoruz. O zaman bir bardak sadece süt içebiliriz. Sütün içerisinde çünkü hem protein hem karbonhidrat hem yağ var. Gayet de güzel olacaktır. Ya da derseniz ki sade kahve içiyorum. Tamam, o zaman kahvenin yanına ceviz ya da meyve ekleyebiliriz. Ya da sonraki öğünümüzün saatine göre her ikisini de ilave edebiliriz. Yani lütfen artık klasik kalıplardan dışarı çıkalım. Sağlıklı beslenmek için kendimize her zaman için güzel bahaneler bulduğumuz gibi bazen kahvaltı yapamıyorum, ben zaten kilo veremeyeceğim gibi bahaneler artık geride kalsın arkadaşlar. Lütfen size uygun olan, yaşam şeklinize uygun olan beslenme programlarını bulun. Kilo verirken çünkü nasıl besleniyorsanız kiloyu verdikten sonra da bu şekilde besleneceğiz ki kilolar bir daha geri gelmesin. Bizim için en önemlisi çünkü yaptığınız her şeyin uzun vadede sürdürülebilir olmasıdır. Eğer videomu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.